Şimdi öncelikle hareketin göreceli olduğundan bahsedelim arkadaşlar. Ne demektir göreceli hareket? Ee, göreceli hareket farklı gözlemcilerin bir hareketi nasıl algıladığını e, bize anlatır. Yani örneğin bu ne demektir? Otobüsün içinde gidiyorsunuz. Otobüsün içinde farklı bir koltukta oturan bir kişi size göre hareketsizdir. Ancak dışarıdan bakan bir gözlemciye göre e, otobüsün içerisindeki o kişi hareketlidir arkadaşlar. Dolayısıyla sizin gözlemle, e, sizin gözlem yani sizin referans noktanızdan bakıldığı zaman, biraz sonra referans noktası kavramı girecek işin içerisine. Sizin referans noktasından bakıldığı zaman o hareketli ya da o kişi hareketsizken dışarıdaki kişinin referans noktasından bakıldığı zaman arkadaşlar o kişi e, hareketli olacaktır. İşte bu olayı biz hareketin göreceliliği olarak anlatacağız arkadaşlar. Şimdi referans noktası diye bir tanım söyledik. Daha doğrusu bir ifade söyledik. Referans noktası bir hareket tanımlayabilmem için e, merkez almam ya da esas almam gereken bir nokta. Örneğin şöyle düşünün. E, herhangi bir yeri tan- e, tarif ederken şöyle diyebilirsiniz. Mesela caminin e, sağındaki işte yüz metre sağındaki sarı renkli bina dediğimiz zaman orada benim o binayı tarif edebilmem için referans noktası olarak neyi kullanmış olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar. Oradaki camiyi kullanmış olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla referans noktası herhangi bir noktayı, herhangi bir farklı noktayı tanımlayabilmem için ya da bir hareketi anlatabilmem için esas almam gereken noktadır arkadaşlar. Şimdi bunu birkaç örnekle gösterelim. Örneğin şuradaki K noktasını ben nasıl tarif ederim? Referans noktam benim sıfır noktası ise K noktası burada artı elli metre noktasıdır arkadaşlar. Referans noktam benim sıfır noktamsa L noktası burada eksi altmış metre dediğimiz noktadır arkadaşlar. Referans noktası nereye aldım dikkat ederseniz sıfır noktalarını aldım. Ya da şuradaki arabanın pozisyonunu ya da arabanın durumunu tarif etmek istiyorsam ben ağacın beş metre doğusundadır diye e, ifade ederim. Dolayısıyla buradaki referans noktası ne olarak alınmıştır? Ağaç olarak alınmıştır arkadaşlar. Şimdi çevremizde gördüğümüz çeşitli hareketler vardır arkadaşlar. Bu hareketler nelerdir? Öteleme hareketleri, dönme hareketleri ve titreşim hareketleridir aynı zamanda. Şimdi öteleme hareketi dediğim zaman benim aklıma şu gelmesi lazım. Bir hareketli bir noktadan farklı bir noktaya, bir noktadan farklı bir noktaya hareket ediyorsa, yani konumunu değiştiriyorsa bu bir çeşit öteleme harekettir aslında. Bir doğru üzerinden bir noktadan farklı bir noktaya gidiyorsa. Dönme hareketi ise bir nokta etrafındaki o noktayı merkez alacak şekilde çizilen dairesel yörünge üzerindeki harekete ben ne diyeceğim arkadaşlar? Dönme hareketi diyeceğim. Titreşim hareketi de iki nokta arasındaki gidip gelme hareketidir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki, bakın dikkat edin. Aşağıdaki tabloda çevremizde gördüğümüz hareketlerin baskın olan hareket biçimleri verilmiştir diyor. Ne demek? Şimdi saatin akrep ve yelkovanın hareketi. Bu aslında bir dönme harekettir.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bir nokta etrafındaki dönme hareketidir. Aslında aynı zamanda ben bunu öteleme olarak da e, düşünebilirim. Düşünürüm tabii ki. Ne yapıyor? Oradaki yelkovan konumunu değiştiriyor aslında. Ama baskın olan nedir burada? Dönme hareketidir. Ağaçtaki elmanın yere düşmesi. Bir noktadan farklı bir noktaya gidiyor. Öteleme hareketi. Düz bir tren rayındaki trenin hareketi bir noktadan farklı bir noktaya gidiyor. Öteleme hareketi. Bungee jumping yapan kişinin hareketi. Neydi bungee jumping hatırlarsanız arkadaşlar? İşte televizyonlarda falan görmüştür. Belki içinizde yapan arkadaşlarımız da vardır. Yüksek bir noktadan esnek bir e, halatın ucuna e, kişi kendisini bağlayarak yukarıdan aşağı doğru kendisini bırakıyor. Ve ne yapıyor? En uç noktaya geldikten sonra kişi geri dönüyor. Bu iki nokta arasında yukarıya gidiyor, aşağı iniyor. Yukarıya gidiyor, aşağı iniyor. Bu hareket nasıl bir harekettir arkadaşlar? Tamam, öteleme vardır bunun içerisinde ama buradaki hareket yukarı ve aşağı iki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığı için titreşim hareketidir. Düşey doğrultuda bir yaya bağlı kütlenin, kütlenin hareketi. Evet, bu da aynı şekilde bir titreşim hareketidir. Vantilatörün pervanesi dönme hareketidir. Yel, ve, yel değirmeninin kanatları dönme hareketidir. Saz telinin e, hareketi. Bu nasıl bir harekettir arkadaşlar? Titreşim hareketidir. Şimdi öteleme, dönme ve titreşim hareketlerini kafamızda ne yapabildik arkadaşlar? Canlandırabildik bunun üzerine. Şimdi gelelim doğrusal hareketlere. Doğrusal hareket dediğim zaman ben bir doğru üzerinde yapılan hareketler aklıma gelecek. Bir doğru üzerinde bir yerden bir yere gitme. Bu nasıl bir harekettir arkadaşlar? Doğrusal bir harekettir. Ve o hareket tanımlanırken gene bir referans noktası seçilerek tanımlanır arkadaşlar. Şimdi e, doğrusal hareketle ilgili tanımlamalara bakalım. Yörünge. Yörünge nedir? Bir hareketli var. Örneğin dünyanın yörüngesini düşünün şimdi arkadaşlar. Dünyanın yörüngesini e, eliptik bir yörüngedir ve dünyanın e, bulunduğu noktaları, dünyanın bulunduğu noktaları birleştirdiğim zaman yörüngeyi elde ederim. Yani nedir bakın? Hareketli cismin değişik zamanlarda bulunduğu noktaların birleşmesiyle oluşan şekle ben hareketin nesi derim? Yörüngesi dedim. Örneğin e, bir hareketli düşünün, bir noktadan farklı bir noktaya gidiyorsa onun bulunduğu bütün noktaları işaretleyip birleştirirseniz biz orada neyi elde etmiş oluruz arkadaşlar? Bu hareketlinin yörüngesini belirlemiş oluruz. Konum cismin seçilen bir başlangıç noktasına göre, seçilen başlangıç noktası neydi? Referans noktasıydı. Seçilen bir başlangıç noktasına e, olan yönlü uzaklıktır. Vektöreldir demiş arkadaşlar. Konum nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. Bakın başlangıç noktam sıfırsa bu artı on metrededir. Başlangıç noktam sıfırsa bu eksi on metrededir. Yani K'nın e, O noktasına göre konumu eksi on metredir. L'nin O'ya göre konumu artı on metredir arkadaşlar. Bu da konum. Şimdi yer değiştirmeye bakalım. Yer değiştirme nedir? Cismin konumundaki değişimdir arkadaşlar. Cismin konumundaki değişimdir. Yani ne demektir bu? Araba şurada şu noktaya geldi.
Ne kadar yer değiştirdi aslında? Şu kadar yer değiştirdi. Bakın şu kadar yol aldı. Buna ben alınan yol diyeceğim arkadaşlar. Şuraya. Buradan çıkıp buraya geldi. Şu yolu aldı. Ama ne kadar yer değiştirdi? Bu kadar yer değiştirdi. Yani yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafedir. Ve bu da vektöreldir arkadaşlar. Yer değiştirme de vektörel bir büyüklüktür. Unutmuyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla alınan yolla yer değiştirme de aynı şeyler değildir. Bunu da ne yapmış olduk? Burada görmüş olduk. Şimdi hız. Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesine ne diyeceğim ben? Hız diyeceğim. Hız da vektörel bir büyüklüktü. Hızı metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat. Yani hızı nasıl yazarım ben? Yer değiştirme bölü zaman biçiminde yazarım arkadaşlar. Örnek olarak şurada hemen şuradaki ifadeye bir bakalım arkadaşlar. Diyor ki bir hareketli önce kuzeye doğru on metre, sonra batıya doğru dört metre ve son olarak da güneye doğru yedi metre ilerliyor. Buna göre hareketlinin aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulmam isteniyor benden. Bakın şurası benim başlangıç noktam olsun. Önce ne yapmış? Kuzeye doğru gitmiş. Ne kadar gitmiş arkadaşlar? on metre gitmiş. Ardından ne yapmış bu hareketlimiz? dört metre batıya doğru gitmiş. dört metre. Sonra ne yapmış arkadaşlar bu? yedi metre güneye doğru gitmiş. Hareketlinin aldığı yolu soruyor. Aldığı yolu. Hemen bakın on, on dört, yirmi bir. Dolayısıyla bu yirmi bir metre ne yapmıştır arkadaşlar? Yol almıştır. Neydi alınan yol? İlk e, bütün gittiği noktaları e, topladığım zaman bana neyi verecek? Aldığı yolu verecek. Peki yer değiştirme neydi? Yer değiştirme arkadaşlar, İlk konumla son konum arasındaki en kısa mesafeydi. Şudur bakın yer değiştirme. Yer değiştirme budur arkadaşlar. Peki ben nasıl bulacağım bu uzaklığı? Hemen ona bir bakalım isterseniz. Hemen şu uzunluğumuz kaçtır bizim arkadaşlar? dörttür. Tamamı ondu. Şurası yedi idi. Burada ne kaldı bize? üç kaldı. O zaman yer değiştirme üç, dört, beş üçgeninden kaç metreymiş arkadaşlar? Bu hareketli beş metre yer değiştirmiştir diye ifade ederim arkadaşlar. Şimdi gelelim sürat kavramına. Sürat nedir? Bir hareketlinin iki nokta arasında aldığı yolun hareket süresine oranına diyeceğim. Bakın az önce e, hız neydi? Yer değiştirme bölü zamandı. Sürat nedir? Yol bölü zaman. Yani alınan yol bölü zaman bana neyi verecektir? Sürati. Hız vektöreldi, yönlüydü. Sürat ise arkadaşlar skaler bir büyüklük. Hız vektörel, sürat skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Yine aynı şekilde ama birimi yine metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat olarak ben bunun birimini ne yapabilirim? İfade edebilirim. Şimdi şurada bir örneğimiz var. Hem yer değiştirme hem de sürati kapsayacak şekilde. İstanbul'la Isparta arasındaki mesafe kuş uçuşu üç yüz seksen kilometredir. Bakın şurası İstanbul olsun.
İşte ya da burası Isparta olsun. Şurada bir yerde de ne olsun arkadaşlar? İstanbul olsun. Burası İstanbul, burası Isparta arkadaşlar. Şimdi kuş uçuşu dediği soruda, sorunun kuş uçuşu olarak bana ifade ettiği yer şurasıdır bakın. En kısa mesafedir kuş uçuşu. Peki diyelim ki karayolda nasıl bir şey olsun? Şöyle bir yol olsun arkadaşlar. Karayolda. Dolayısıyla burada kuş uçuşu mesafe üç yüz seksen kilometre iken karayolunun uzunluğu beş yüz doksan beş kilometredir arkadaşlar. Ve bize şunu sorsun. Bu hareketli yedi saatte gidiyorsa, yani bu İstanbul'dan Isparta'ya yedi saatte gidiyorsa bu aracın süratini ve hızını e, benden istesin. Hemen hıza bakıyorum. Hız neydi? Yer değiştirme bölü zaman. Yani yer değiştirme en kısa mesafeydi. Yani kuş uçuşu mesafe buradaki yer değiştirmemizdir aslında. üç yüz seksen bölü yedi yaptım arkadaşlar. Gelelim sürate. Sürati nasıl bulurum ben burada? Sürat eşittir diyorum. Alınan yol beş yüz doksan beş kilometre. Ne kadar zamanda almış arkadaşlar? yedi saatte almış. Bölme işlemini size bırakıyorum. Burada önemli olan hızın ve süratin nasıl bulunabildiğidir. Dolayısıyla üç yüz seksen bölü yedi e, kilometre bölü saat bunun e, hızıdır arkadaşlar. beş yüz doksan beş bölü yedi kilometre bölü saatte bunun e, süratidir arkadaşlar. Şimdi gelelim ortalama hız kavramına. Bir hareketlinin toplam yer değiştirmesinin geçen zamanı oranına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ortalama hız diyeceğiz. Ve ortalama hızı yer değiş-, toplam yer değiştirme bölü zaman olarak ifade ederiz arkadaşlar. Şimdi bunu bir örnekle anlatmaya çalışayım. Örneğin Kayseri Ankara arası üç yüz on kilometre. Biz diyelim ki üç yüz kilometre olsun. Bir otobüs Kayseri'den kalkıp Ankara'ya beş saatte ulaşsın arkadaşlar. beş saatte. Şimdi bu otobüs beş saatte ulaşıyorsa Ankara'ya sürekli hareket halinde ya da sürekli aynı hızda gitmiyor. Yani hızlanıyor, yavaşlıyor, hatta arada mola veriyor. Dolayısıyla e, bir, bir sürü hız, hızdan bahsederiz. Bunun içinde durmak da dahil olmak üzere. yüz kilometre bölü saatte vardır. Belki otuz kırk kilometre bölü saate kadar da hızı ne yapacaktır arkadaşlar? Düşecektir. Ama burada benim ortalama hız dediğim zaman aslında bütün yer değiştirme bölü zaman diye aklıma gelir. Yani e, Kayseri'den Ankara'ya bu adam e, üç yüz kilometrelik yolu beş saatte gidiyorsa bunun ortalama hızı nedir arkadaşlar? altmış kilometre bölü saattir. Yani biz bunu altmış kilometre bölü saatlik ortalama hızla gittiğini düşünürüz. Bu ne anlama geliyor? Aslında bu adam hep altmışla mı gitti? Hayır. Bu adam yüz kilometre bölü saatte gitti. Durdu da hatta. Ama ortalaması kaçtır deriz biz buna? altmış kilometre bölü saattir deriz. Ne yaptım? Toplam yer değiştirmeyi toplam zamana bölmüş oldum. Peki e, şurada bakın, şurada bir ifademiz var. Diyor ki cismin hızı eğer düzgün olarak değişiyorsa, yani e, hızı bir saniyede on metre bölü saniye, ikinci saniyede yirmi metre bölü saniye, üçüncü saniyede otuz metre bölü saniye çıkacak şekilde, yani düzgün olarak artıyorsa hız, şunu yapabilirim ben ortalama hızı bulurken. İlk hız artı son hız bölü iki dediğim zaman bana neyi verir arkadaşlar burada? Ortalama hızı da verir aynı şekilde.
Diğer bir ifa-, e, tanımımız ani hız. Ani hız nedir arkadaşlar? Ani hız, hareketlinin herhangi bir anda sahip olduğu hıza ben ne diyeceğim arkadaşlar? Ani hız ya da anlık hız diyeceğim. İvme nedir? Bir hareketlinin birim zamanda hızında meydana gelen değişime ben ivme derim arkadaşlar. Vektörel bir büyüklüktür ve birimi metre bölü saniye karedir. İvmenin birimi metre bölü saniye kare ve vektörel büyüklüktür. Nasıl yazarım ivmeyi ben? Hızdaki değişme bölü zaman biçiminde yazarım. İvmeyi küçük bir örnekle açıklamaya kalkarsam, diyelim ki bir hareketlinin ivmesi iki metre bölü saniye kare ise bu hareketlinin hızı, örneğin duruştan harekete geçiyorsa iki metre bölü saniye kare ile her saniye, yani saniyede iki metre bölü saniye hızı artacak demektir. Yani birinci saniye sonunda hızı iki, ikinci saniye sonunda hızı dört, üçüncü saniye sonunda hızı altı olacaktır. Ya da ilk hızı altı ise mesela e, ve iki metre bölü saniye kare ile hızlanıyorsa birinci saniye sonunda hızı sekiz, ikinci saniye sonunda hızı on, sonra on iki, on dört, on altı diye artacak. Ya da mesela on metre bölü saniyelik hızla hareket eden bir hareketli iki metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlarsa kaç saniye sonra durur diye bana bir soru gelirse arkadaşlar, iki metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlamak her saniye hızımı iki iki azalt demektir arkadaşlar. O zaman ondan iki iki azaltırsam beş saniye sonra hızım ne olacaktır arkadaşlar? sıfır olacaktır. Yani hareketli duracaktır. Şimdi bunlarla ilgili bir örneğimiz var. Daha doğrusu bu ortalama hızla ilgili bir örnek. Diyor ki bir cisim gideceği yolun ilk yarısını yirmi metre bölü saniye hızla, ikinci yarısını ise otuz metre bölü saniye hızla alıyormuş. Ortalama hızını soruyor. Şöyle yapalım. Bu x olsun, bu x olsun. Bakın gideceği yolu ne yaptım? Ben iki x yaptım. Birinci yarısı, ikinci yarısı. Birinci aralığı hangi hızla alıyormuş? yirmi metre bölü saniyelik hızla alıyormuş. İkinci aralığı da otuz metre bölü saniyelik hızla alıyormuş. Şimdi ortalama hızı ben nasıl ifade ediyordum arkadaşlar? Toplam yerdeğiştirme bölü toplam zaman diye ifade ediyordum. Şimdi yer değiştirmem belli, iki x toplam yer değiştirmem. Peki zamanı bulalım. Birinci aralıkta geçen zaman x kadar yolu yirmilik hızla aldım. X bölü yirmi. İkinci aralıkta geçen zaman x bölü otuz olacak. O zaman toplam zaman x bölü yirmi artı x bölü otuz diye yazarsam arkadaşlar, ee, altmışta biz burada payda eşitleyecek olursak üç x artı iki x bölü altmış diye yazarım. Yani beş x bölü altmış, yani x bölü on ikidir burada geçen zaman. Toplam zamanımız ne olacak arkadaşlar burada bizim? Ee, x bölü on iki olacak. Zamanımızı da bulduk. Artık ne yapabilirim ben? Ee, buradaki ortalama hızı bulabilirim. V ortalama eşittir. Toplam yerdeğiştirme tamamıydı iki x. Geçen zamanda x bölü on iki olarak buldum. X'leri sadeleştirirseniz burada ortalama hızımız yirmi dört bölü metre, yirmi dört metre bölü saniye olarak ne yapar? Karşımıza çıkar arkadaşlar.